Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Ortaokulu 2. dönem sınavı için randevu almayı unutan arkadaşlara bugün güzel bir haber geldi. Birçok arkadaşımız 2. dönem sınavı için randevu almadığı için, randevu tarihini kaçırdığı için 2. dönem sınavına giremiyordu. Randevu tarihini kaçıranlar için arkadaşlar randevu sistemi yeniden açıldı. 2. dönem sınavı için randevular 8-19 Şubat arası alınmıştı. Bu tarihte randevu alamadıysanız birçoğunuz almamıştınız. Bu yüzden de sınava katılamıyordunuz. Randevu sistemi arkadaşlar yeniden açıldı. 8 Mart yani bugün itibariyle yeniden açıldı. 13 Mart'a kadar ikinci dönem sınavı için randevu alıp ikinci dönem sınavına katılabilirsiniz. İkinci dönem sınavına randevu alamamış olanlar için güzel bir haber. İkinci dönem sınavı için randevu alamadıysanız, 8-19 Şubat arası randevu alamadıysanız ve ikinci dönem sınavına bu yüzden katılamıyorsanız 8-13 Mart arası randevu alabileceksiniz ve sınava da katılabileceksiniz. Sadece randevu almayı unutanlar için arkadaşlar, daha önceden randevu aldıysanız, sınava katıldıysanız tekrar tabii ki randevu almayacaksınız. 8-19 Şubat arası randevu alamamış olanlar sadece 8 Mart 13 Mart arası randevu alıp ikinci dönem sınavına katılabilecekler. Şimdi randevularınızı arkadaşlar nasıl alacaksınız? Öğrenci sayfanızdan alacaksınız. Kanalımızda da videosu var. Şuradaki videomuzu izleyerek alabilirsiniz. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Öğrenci sayfanızdan alabiliyorsunuz. Öğrenci sayfanızdan nasıl alacaksınız? Hemen kısaca gösterelim. Her zaman öğrenci sayfanıza giriş yaptığınız gibi öğrenci girişinden öğrenci sayfanıza giriş yapacaksınız. Öğrenci sayfanıza giriş yaptıktan sonra sınav işlemlerine tıklayacaksınız. E-sınav randevusu al butonuna tıklayacaksınız. Randevunuzu bu sayfadan alacaksınız. Şurada sınava gireceğiniz il ilçe görünüyor. Buradan randevu zamanını seçeceksiniz. Hafta içine veya hafta sonuna diye buradan seçim yapacaksınız. Hafta içi sınava girebiliyorsanız hafta içini seçin arkadaşlar. Hafta sonu girecekseniz hafta sonunu seçin. Hafta içini seçelim mesela. Hafta içini seçtiğimizde ne zamana randevu var? 22'sine var. Mart'ın 22'si saat 17'ye var. Tabii yaşadığınız ile göre bu değişecektir. Bu tarihe randevu almak istemiyorsanız, tarih ve saat size uymuyorsa arkadaşlar biraz bekleyin. Birkaç gün sonra buradaki tarih ve saat değişebilir. Sınav salonu dolduktan sonra buradaki tarih ve saat değişecektir. Randevu tarihlerinin sonuna kadar isterseniz bekleyebilirsiniz. Buradaki tarihler değiştikten sonra alabilirsiniz. Buradaki tarih ve saat size uyuyorsa arkadaşlar randevu al butonuna tıklayarak bu saate ve bu tarihe randevunuzu alabilirsiniz.
Hafta sonunu seçtiğimizde de 23 Mart'a var. 23 Mart saat 10.15'e var. Yine bu tarihte sınava girmek istemiyorsanız arkadaşlar biraz daha bekleyebilirsiniz. Randevu tarihlerinin son gününe kadar beklerseniz buradaki tarih ve saatler değişebilir. Randevu al butonuna tıklayarak randevunuzu buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde randevularınızı alabilirsiniz. İsterseniz randevunuzu halk eğitimden de alabilirsiniz arkadaşlar. Halk eğitime giderek halk eğitimden de alabilirsiniz. Veya 444 0632 numarasını arayarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Az önce gösterdiğimiz gibi öğrenci sayfanızdan da alabilirsiniz. Birçok kişi randevu alamamıştı ve sınava katılamıyordu. Şimdi randevularını alıp sınava katılabilecekler. Güzel bir haber oldu bu. Daha önceden randevu alamamış olanlar, randevu almadığı için sınava katılamayanlar bu fırsatı kaçırmasınlar. 13 Mart'a kadar randevularını alıp ikinci dönem sınavına katılabilirler. Arkadaşlar videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın, abone olun. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Abone olmak ücretsiz. Gelişmeleri arkadaşlar kanalımızdan paylaşıyoruz. Önümüzdeki süreçteki tüm gelişmeleri de yine kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.